Merhaba arkadaşlar. Son düzlükte herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 26 Eylül Pazar İstanbul At Yarışı tahminlerini vereceğim. Arkadaşlar İstanbul tahminlerine geçmeden evvel kısaca bir bugün İzmir analizlerine bir bakalım. Arkadaşlar İzmir'de gün üzerinde başarılıydık. Altılıyı yakalayamadık. Her iki altılımız da 5'te kaldı arkadaşlar. Faydamız olmuş umarım. İlk ayakta Pilbeni geldi. Sizlere önerdik. İkinci ayakta 11 numara Deniz Masal geldi. Bizde yoktu arkadaşlar. Biz burada yattık. Ben burada ilk atım 4 numara Misliva bir rakip önerdim. Oğlum Ferhat. Oğlum Ferhat da ikinci oldu arkadaşlar. 11 numara geldi. Bizde yoktu. İlk altımız bu ayakta yattı. İkinci ayakta yattı arkadaşlar. Burada Ay Skuti geldi. Sizlere önerdik. Burada Demir Leblebi geldi. Sizlere önerdik 4 numara. Burada 9 numara Barutan geldi. Önerdik. Burada 10 numara Kumralarda geldi. Bankomuzdu arkadaşlar. Önerdik. Bankomuzu. Burada 3 numara Kriminal geldi. Önerdik. Burada Misareta kurgu bankomuzdu. Misareta geldi. Burada 3 numara Karacalar alternatif banko dedik. Sadece bir rakip önerdik. 11 numara Şirin Hatun. 11 numara Şirin Hatun geldi. Önerdik. Son ayakta 8 numara Ayvalık Ateşi geldi. Önermedik arkadaşlar. Diğer önerdiğimiz iki hafta biri ikinci oldu, biri üçüncü oldu. Manik Song'la Trakovic'i önerdik. Trakovic üçüncü oldu. 21 numarada ikinci oldu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yana bir bakalım. Arkadaşlar başarı oranımız %95. Sadece birer ayakta yattık. Umut ederim bir faydamız dokunmuştur. Yanına bir bakalım. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğen tuşuna basarsanız kanalımız ön plana çıkar. Geniş kitlelere ulaşır arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyor. Şimdi abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Arkadaşlar yarın İstanbul'da gün üzerinde 8 koşulu bir program vardır. Saat 4'e çeyrek kala birinci koşuyla dörtlü ganyan, saat 5'te üçüncü koşuyla altılı ganyan başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Dörtlü ganyan oynamak isteyen arkadaşlarımız için. Zor bir koşu arkadaşlar.
Handikap 16, 3 yukarı İngilizler 1900 metre çiğ. Burada ilk atım 2 numara Hunting Karataş'ta. Daha sonra 1 numara I Want Live, 3 numara Sempre Ganador, 10 numara Ciganur ve 9 numara Vatislov Kisk. Hatta yer olan arkadaşlarımız bu 7 numara Bırakta Cin de dahil etsin arkadaşlar. Saat 4'ü çeyrek ele geçe ikinci koşu şartı 4, 2 yaşlı İngilizler 1300 metre çim. 4 numara Polpo Banko'dur arkadaşlar. 4 numara Polpo Banko'dur. Arkadaşlar saat 5'e 3. koşuyla altılı ganyan başlar. Şartı 4, 3 yaşlı Araplar 1300 metre sentetik. Bunun 3 atı, ilk atım 3 numara Abenalı Kız. Daha sonra 7 numara Maileydi. Arkadaşlar orta ölçekli kupalar için bu iki at yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 6 numara Karga Sekmez, 1 numara İlayda, 9 numara Dudak Büken, 2 numara Rüzgar'ın Kızı ve 11 numara Beren Kız. İlk ayak zor arkadaşlar. Arkadaşlar saat 5.30'da 4. koşu şartlı 1-2 yaşlı İngilizler 1300 metre çim. 8 tane atayımız ilk kez koşacak. Ayakları yere düz bastı. Burada ilk atım 3 numara Dede Sabri. Daha sonra 5 numara Grand Trasure. Arkadaşlar orta ölçekli kupalar için bu iki at yeterlidir. 3 ve 5. Büyük oynayan arkadaşlarımız 8 numara Timelord, 7 numara Serra Sutro ve 6 numara Oklamao. Yani orta ölçekli kupalar için 3, 5, daha sonra 6, 7, 8. Arkadaşlar saat 6'da 5. koşu kısa vade 8, 3 yaşlı İngilizler 1900 metre çim. Burada Vektör Banko'dur arkadaşlar. Vektör Banko'muzdur arkadaşlar. Arkadaşlar iki banko adayımız daha var. Vektör'e rakip isteyen arkadaşlarımıza 4 numara Icebreaker ve 5 numara Peaky Blinders.
Saat 6.30'da 6. koşu grup 2 3 ve yukarı İngilizler 1600 metre çiğ. Arkadaşlar burada Yamanlar Bey bankodur. Yamanlar Bey'in 1600 mesafesidir arkadaşlar. Ben yana at önermeyeceğim. Sıralı ikili düşünenler için 5 numara Vernaza ve 7 numara Traktör. Yamanlar Bey bankodur arkadaşlar. Arkadaşlar saat 7'de 7. koşu handikap 15 4 ve yukarı Araplar 1400 metre çiğ. Arkadaşlar burada da bir alternatif banko var. 6 numara Fırtına Vadisi. Adem Aslan'la alternatif bankomdur arkadaşlar. Bu da 16 gün evvel koştu arkadaşlar. Ben yarışını beğendim. Yani ben ata da güveniyorum arkadaşlar. Daha sonra 7 numara Başaydın. 4 numara Spartaküs. 2 numara Budaklı. 5 numara Şehzade. 1 numara Singapur. 11 numara Yeşil Gözlü Irmak. Arkadaşlar saat 7.30'da 8. koşu Altılı Ganyan son ayağıdır. Grup 1 3 ve yukarı İngilizler 2400 metre çiğ. Buraya katın 6 numara Zafer Ateşi alternatif bankodur. Daha sonra 5 numara Uğur Bey, 2 numara Powerman, 7 numara Magolaman ve 1 numara Mr. Görkem. Zafer Ateşli alternatif bankodur arkadaşlar. Yanına 4 tane rakip önerdim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle kısaca bir değerlendirirsek Zafer Ateşi alternatif bankodur. Fırtına Vadisi alternatif bankodur. Arkadaşlar ben bu Fırtına Vadisi'ne güveniyorum. Yani bunu değerlendirin arkadaşlar. Yamanlar Bey kurgu bankomuzdur. Vektör alternatif bankodur. Buraya 5 at önerdik arkadaşlar. Buraya çok at önerdik arkadaşlar. Arkadaşlar umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim bir faydamız dokunur arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bol şanslar, iyi akşamlar.